Merhaba arkadaşlar, Orijinal Olsun kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çamaşır makinesi pis su filtresi nasıl temizlenir? Gelin bunu birlikte inceleyelim. Arkadaşlar öncelikle makine markası fark, fark etmeksizin birçok makine modelinde şu alt kısımda bu, bu komple bir kapak var. Bu çıkarılıyor. Bazılarının sadece filtre olduğu kısımda bir kapak vardır. E, marka herhangi bir marka e, fark etmeksizin bunu yapabilirsiniz. Arkadaşlar bu modellerde bir e, makas veya ince bir şeyle şuraları şu şekilde çok bastırmadan şöyle kapağı ayırdıktan sonra şöyle çıkar, çıkar, çıkar bunu bu şekilde çıkarabilirsiniz. Evet, kapağı çıkardıktan sonra arkadaşlar bakın sağ köşede burada bir tane tapa var. Ee, bu tapayı arkadaşlar sağa doğru sıkı, sola doğru, yani şu, şu yönde çevirdiğinizde, elinizi şu şekilde çevirdiğinizde e, bu açılacaktır. Fakat bazen uzun süre açılmadığında bu kirlilikler donduğu için e, kilitler ve açılmaz. Peki böyle bir durumda ne yapmanız gerekiyor? Arkadaşlar pense, herhangi bir pensenin arkasıyla bakın şu şekilde sola doğru çeviriyorsunuz ve sıkışsa da bu penseden kuvvet alarak bir şekilde rahat bir şekilde açabilirsiniz. Bunu açtığınızda burada bir pis su geliyor. Evet. Bir bezle bu kirliliği de alabilirsiniz. Ben şimdilik kendi plastiğini koyup açıyorum. Bakın burada kirli su gelmeye başladı. Bu belli bir süre aktıktan sonra duracaktır. Evet. Filtremizi çıkarıyoruz. Bazı L G, Samsung gibi modellerde arkadaşlar bunun burada herhangi bir hortum vardır. Bu hortumu bunu açmadan çıkartıp bir leğen, herhangi bir, bir şeyin içine pis suyu boşaltarak buradan su daha az veya gelmeyecektir. Bu modellerde olmadığı için bu şekilde açıyorsunuz. Arkadaşlar açtığınızda bakın bu filtre kısmı ve işte de pervanenin, motorun döndüğü kısım. Burada herhangi bir para, toka ve benzeri kirlilik, düğme gibi benzeri şeyler olabilir. Bunları da bir şekilde bezle içini silerek temizlemenizde fayda var. Bunu herhangi bir, bir lavaboda temizleyerek yerine tekrar takılır. Burayı da dediğimiz gibi Herhangi bir, bir bezle bunun içindeki kirlilikleri temizlemenize fayda var. Ve bezle burayı temizliyorsunuz. Daha sonra tekrar e, filtremizi takıyoruz. Evet. Filtreyi güzel bir şekilde temizledikten sonra yine tekrar arkadaşlar bunu bu şekilde sokuyoruz. Sağa doğru saat yönünde çeviriyoruz. Evet. Sıktığımızda, bıraktığımızda tekrar bu şekilde tamamlanıyor. Yine kapağımızı suyu dökelim. Evet. Kapağımızı arkadaşlar, burada çentikleri vardır. Hepsinin farklı olabilir. Bu şekilde bastırdığınızda evet, şu şekilde bakın, evet, şu şekilde oturdu. Evet. Evet arkadaşlar, bu şekilde işlemimizi tamamladık. Filtre temizliğini yaptık. Lütfen abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açarak diğer videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.